I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. İlyas Bey'in arabayı sistemi taktım. Arabamız bir dört Polo beş nokta birdi. Ben arabasını kullandım. Şu anda kendisine verdim. Düşüncelerini alacağım. E, arabadan neler hissediyor bize tek tek söyleyecek. İlyas Bey merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba Derya Ustacığım.
Efendim e, ayağınıza sağlık diyorum.
Eyvallah.
Arabamız Polo. E, özgeçmişini anlatın.
Evet, tamam.
Sonra da nelerden, e, sistemden neler hissettiniz onu anlatın. Herkes duysun efendim.
Eyvallah. Araç e, Polo bir dört e, benzinli, e, tam otomatik.
Tamam.
E, buraya gelirken normalde beş buçukla geliyordum. Biraz daha sakin sakin geldim. Ne kadar düşürebilirim diye beş nokta birle geldim açıkçası.
Tamam efendim.
Şu an e, test sürüşündeyiz. İbre gittikçe aşağı iniyor. dört, dört nokta bire geldik.
Gösterelim onu da.
Evet.
Evet efendim.
Derya Usta ya üç nokta altı, üç nokta yediyi gördü. Bakalım, ben de ümit ediyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
<laughs>
Ama şey çok fark etti. Gaz pedalı gerçekten şu an e, dolu ve kendini hissettiriyor.
Tamam.
E, uzun yolda çok daha performanslı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
E,
Hani ben bir tık kadar gazla bu devri yakalayacağını söylemiştim.
evet.
Doğru mu?
Doğru. Yani şu an elli kilometrede yedinci vitese geldik.
Ki mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani
Gayet de rahat bir şekilde gidiyor. Yani şu an bıraktım. Araba hiç bayılmıyor bile.
gazı. Tamam.
Yani dört noktaya kadar da geldik. Daha da düşer diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah efendim.
Eyvallah. Elinize emeğinize sağlık usta.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim efendim.
Eyvallah.
Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ee, biraz da hız sabitleyici ile kontrol edelim dedik. Arkadaşlar e, kardeşim bu şekilde hız sabitleyiciye aldı. Yavaş yavaş düşürerek üç nokta dörde kadar indirdi. Arabamız bir dört Polo. Ee, verdiği gazın tepkimesini hız sabitleyiciyle daha düşük devirde bunu yakalamış oldu. Ee, ki kendisi de düşüncesini soralım bakalım.
Abi çok iyi şu an.
Tamam.
Gitgide düşüyor. <laughs> Daha, daha da memnun oldum diyebilirim.
Tamam. Allah razı olsun.
Bundan sonra.
Görüşmek üzere. Saygılar dilerim arkadaşlar.